Bu akşam sadece bir güzel iftar yemeği değil, aynı zamanda da geleceğe ışık tutacak projeleri tartışabiliriz. Fındığın şu anda en çok üreteni biziz ama ne ihracatında söz sahibiyiz, ne uç ürünlerinde. Buna dikkatini çekmek istiyorum. Yani koskoca Ordu bütün bu emeğinin karşılığını ihracatta, İhracatçılar Birliği'nde yeteri kadar almalı diyorum. Dikkat edin, bu son zamanda her şeyin fiyatı yükseldi. Fındığın fiyatı yükselmedi. Her şeyin fındığı, her şeyin yükseldi, fındığı yükseldi. Biz üreticiyiz. Üreten bir, üstelik de çok üreten bir ülke olarak fiyatını bizim kontrol etmemiz lazım. Fiyatına bizim söz sahibi olmamız lazım. Bunun bir zararı yok ki. Daha çok tam tersine. Üreten biziz. Bu bakımdan e, bu da düşünülecek bir konu. Burası bir Hollandalı'nın elinde olsaydı, bir İsviçre'nin elinde olsaydı Ordu ne olurdu? Bunu da düşünmeye size davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Biz bakın birçok spesifik projeyle uğraşıyoruz. Rüzgar enerjisi, e, su şişeleme tesisi, aktif karbon, karbonizasyon, e, biyoenerji. Bunların inanın sadece ruhsatlarını almak için sıradan bir vatandaşın veya bir girişimcinin bunların ruhsatlarını almak için yıllarca uğraşabileceği ve dünyanın parasını harcayabileceği konular. Bunların Sayın Bakanımızın bu politik gücünü kullanarak çok kısa bir zamanda hepsini e, hizmete sunar hale getirdik. Elimizdeki şu an e, hazır projelerden bahsedeyim. Bunların en büyüğü biraz önce bahsettiğim liman projesi. iki yüz bin, iki yüz milyon dolarlık bir proje. Mayıs ayı yirmisinden itibaren ihaleye çıkıyor. Çok ciddi bir getirisi olan bir proje. Bu liman projesi, kısaca şunu söyleyeyim. En az yirmi beş bin kişinin istihdam edileceği ve on beş tane farklı sektörün genişleyebileceği ve fırsat bulabileceği, tabiri caizse Ünye'nin bu anlamda albenisinin artabileceği bir proje.